Evet arkadaşlar. Gezimizin ilk durağı Kırıkkale. <laughs> Çok güzel bir yermiş. Özellikle mescidde bak.
Somebody else.
İçeride yok başkası.
Uzun bir uykulu yolculuğumuzun ardından bir şekilde <laughs> Mimar Sinan Sokağı'na gireceğiz. Burası Kayseri, Ağırnas Köyü, Melikgazi ilçesine bağlı. Çok küçük bir köy. kırk kilometre uzakta, kırk beş dakikalık bir otobüs yolculuğuyla gelebiliyorsunuz. Otobüsler çok sarsıntılı ama. Acayip sarsıyor. Yayık ayranı olursanız çok güzel olursunuz yani. Ee, <laughs> bir özelliği Ağırnas'ın Mimar Sinan'ın burada doğmuş olması.
Bu bilgi hayat kurtarır. Evet.
İşte şimdi Mimar Sinan'ın evine gideceğiz.
Şurada da halı yıkayan teyzeleri görüyorsunuz. Mimar Sinan'ın evindeyiz arkadaşlar.
Evet.
Evin her yeri muazzam bir şekilde değerlendirilmiş. Merdivenlerin altı ve duvarlar dahil. Tekrar hi guys arkadaşlar. Görüşmeyeli uzun bir zaman oldu. Bugün Kayseri'ye geziyoruz. Ama hala bir sokaktayız ve yaklaşık bir saattir bu sokaktayız. Sokak da bu yani. Düğün çekimi. Düğün çekimi, nişan çekimi. Yani demek ki güzel bir yer.
Düğün çekimi. Ne böyle? Hı. Hi guys. Hala Mimar Sinan sokağındayız. Bir buçuk saattir burayı geziyoruz. Teşekkürler.
Ama güzel yer şimdi. Arkadaşlar bakın. Güzel yani. Evet arkadaşlar. Wow. Tamam, burada güzel fotoğraf çekilir bu.
Every time I start to believe in anything you say, I'm reminded that I should be getting over it.
Ha?
Don't want your body, but I hate to think about you with somebody else.
Kayıt.
Merhaba arkadaşlar, bugün Alaçatı'dayız.
<laughs>
Burası da Alaçatı'daki toplar. Meşhur, meşhurdur bunlar. Şu şemsiyeleri göster. Onlar da meşhur. Ondan sonra şu penceresinden asma yaprağı çıkmış ev de burada meşhur. Ve ben tabii ki.
Burnu yaklaştırması yok muydu?
Başta yakınlaştırabiliriz. Bu kapat, yeniden başla.
Bu kadar basit döndüreceğim. Yapıyorlar ya vloggerlar. Onlar tabii ekranı çeviriyorlar ama ben direkt kamera çevireceğim.
Lan düşecek.
Nasıl görünüyor? Bu ne?
Kapat da bir öyle konuşak.
Get someone you love, get someone you need. But I get money, I can't give you my soul, 'cause you're never alone. Get someone you love, get someone you need.
Evet arkadaşlar, Kayseri'de ilginçlikler adlı video.
Video da mı şuradan işte?
Evet. Yıldız Kafe'de sadece Yıldız Tilbe çalması. Ee, yeraltı evlerine yukarı merdiven çıkarak çıkılması. Yeraltı evine merdiven çıkarak çıkmak.
Yalnız biz de şu an bir yerlerden çıkıyoruz ama.
V T F. Oo. Manzarayı gösteriyorum. Nice. Bence buradan çıkış yoktur. Şuraya bak. Yanlışlıkla muazzam bir yere geldik. Merve. Seni unutmaya ömrüm yeter mi? Dön desen tersine.
Dünya döner mi? Ah.
Tam o sırada duvardaki C L C göründü. Wow. Do you like me? Na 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 na.
Your body, girl, I'm picturing your body with somebody else. In your body with somebody else.